Arkadaşlar gruplara link atıyorum. Sonra derse başlayacağız. Evet, linklerimizi gönderdik. Derse başlayalım arkadaşlar. Beklemiyoruz daha fazla. Evet, bugün hangi konu işleyeceğiz? Öncelikle ondan bir bahsedelim. Bugün tam sayılar konusuna başlıyoruz. Tam sayılar yedinci sınıfın ilk konusu. Ee, önemli bir konu. Tam sayılarla işlemler konusu. Tam sayılar zaten altıncı sınıfta görmüştünüz. E, toplama işlemi üzerine duracağız bugün. Toplama işlemi nasıl yapılır? Hemen ondan bir bahsedelim. Evet, şimdi bize e, doğal sayılarda toplamayı falan biliyorsunuz zaten. Tam sayılarda toplamanın farkı ne? Ondan bahsedelim. Tam sayılarda toplama yaparken bazen farklı işaretli sayıları toplamak zorunda kalıyoruz. Ya da negatif işaretli iki tam sayıyı toplamak zorunda kalıyoruz. İşte bunların kuralları var. Bunları öğrenmemiz gerekiyor. Ee, doğal sayılardaki toplamadan farkı da bu zaten. Şimdi kurallarımızı bir kere öğrenmek zorundayız. Kuralları öğrenmeden zaten e, burada bunları yapamayız. Yani e, toplam işlemini hata yaparız. Kurallarımızı beraber okuyalım. Bunların açıklamasını yapalım. Aynı işaretli tam sayılar toplanırken sayıların mutlak değeri toplanır. Ortak işaret toplamın soluna yazılır diyor. Tabii şimdi burada mutlak değer diyor arkadaşlar. Mutlak değeri hatırlıyor muyuz? Önce mutlak değeri şu hemen sol tarafta bir hatırlatacağım ben size.
Mutlak değer şuydu arkadaşlar. Mutlak değer bir tam sayının başlangıç noktası, yani sıfır olan uzaklığıdır. İçine diyelim ki artı beş yazdıysak mutlak değer beş, sıfıra beş birim uzaklıkta olduğu için beş olarak dışarıya çıkar. Eğer bu eksi beş olsaydı, mutlak değer eksi beş olsaydı o da yine beş olarak çıkacaktı. Artı da olsa eksi de olsa sıfır olan uzaklığı, yani uzaklık pozitif olacağı için e, yine beş olacaktı. Bunu unutmuyoruz, hatırlayalım. Peki toplama yaparken ne demiştik? Ee, aynı işaretli, yani ikisi de pozitif ya da ikisi de negatif olan iki tam sayıyı toplarken mutlak değerlerini bulacağız. Mutlak değerden sonra mutlak değer alındığında gördüğünüz gibi sayı doğal sayı haline geliyor. İki doğal sayıyı toplar gibi toplayacağız. Önüne de bu sayıların ortak işaretlerini yazacağız arkadaşlar. Evet, örnekler vermiş. Biz de farklı bir örnek üzerinde hemen bir toplama işlemi yapalım. Mesela diyelim ki artı üç ile artı dokuzu toplamak istiyorum. Önce bu sayıların mutlak değerlerini buluyoruz arkadaşlar. Artı üçün mutlak değeri nedir? üçtür. Altına yazıyorum. dokuzun e, işareti yok ama işareti olmayan sayı pozitif demek. Yine de yazalım biz. Artı dokuzun mutlak değeri nedir arkadaşlar? dokuzdur. Bu sayılar aynı işaretli oldukları için bakın şurası önemli. Aynı işaret kısmı önemli. Ne yapıyoruz? Bu mutlak değerleri topluyoruz. üç ile dokuzu toplarsak ne yapar arkadaşlar? on iki yapar. Evet, sonucumuz on iki olacak. Peki işaret ne olacak? Sonuçta biz doğal sayı değil tam sayı topluyoruz. İşaret olması lazım. Toplanan sayıların işaretlerine bakıyorum. Bakın burası da artı, burası da artı. O halde sonucun işareti toplanan sayıların ortak işareti neyse o olacak. Sonucumuz artı on iki olur. Hocam tamam anladık ama e, burada negatif olursa ne yapacağız? Zaten biz doğal sayılarda bunları yapıyorduk diyenler olabilir. Evet, negatif olursa nasıl olacak? Hemen bir örnekle ona yapalım. Eksi beş ile kaçı toplayalım? Eksi yediyi toplayalım örneğin. Negatif olduğu zaman da kural değişmiyor arkadaşlar. Bakın aynı işaretliden kastımız ikisinin de artı ya da ikisinin de eksi olduğu durumlar. Ne yapacağız biz burada? Önce mutlak değerleri buluyoruz. Eksi beşin mutlak değeri beştir. Eksi yedinin mutlak değeri yedidir. Aynı işaretli oldukları için topluyoruz. yedi ile beşin toplamı on iki yapar. Bakın mutlak değerlerini bulduk, topladık. Bulduğumuz sonucu buraya yazdık arkadaşlar. Peki işaret ne olacak? İşareti belirleyelim. Toplanan her iki sayının işareti de eksi olduğu için sonucumuzun işareti de eksi olacak. Bu işlemin sonucu eksi on iki olur. Evet, aynı işaretli tam sayıları bu şekilde toplayacağız arkadaşlar. Şimdi bu birinci durumdu. Bir de ikinci durumumuz var.
E, merhaba arkadaşlar. İkinci durumumuz şu. Güzel, bu derste katılımımız arttı. Küçükler daha az katılmıştı. E, ikinci durum şu. Farklı işaretli tam sayılar toplanırsa ne olacak? Evet, bunun da kuralı var. Bir kere kuralları öğreneceğiz. Hemen şuradan kuralı bir okuyalım. Diyor ki bakın. Zıt işaretli tam sayılarla toplam işlemi yapılırken sayıların mutlak değerlerinin farkı bulunur. Bulunan sonucun soluna mutlak değeri büyük olan sayının işareti yazılır diyor. Diyelim ki <clears throat> bir toplama yapalım. Biz artı dokuz ile eksi altıyı toplayalım. Şimdi toplamanın birinci kuralı neydi arkadaşlar? Mutlak değerleri bulmak. Bakın aynı işaretli olsa farklı işaretli olsa sayıların mutlak değerlerini buluyoruz. Birinci sayımızın mutlak değeri dokuz, ikinci sayımızın mutlak değeri altı. Ancak bunlar zıt işaretli, yani farklı işaretli tam sayılar oldukları için bu sefer mutlak değerlerin farkını alacağım. Büyük mutlak değerden küçük mutlak değeri çıkaracağız arkadaşlar. Büyük mutlak değerimiz dokuzdu. dokuzdan altıyı çıkarıyoruz, üç oldu. Evet, bu işlemin sonucu üç olacak. Bu kesin. Ama artı üç mü eksi üç mü işaret belirleyeceğiz. İşareti neye göre belirliyoruz? Büyük olan mutlak değere bakıyoruz. Onun işareti neyse ona göre. Mutlak değerlerimizden büyük olan kim? dokuz arkadaşlar. dokuzun işareti nedir? Artı. O halde sonucumuz artı olacak. Evet, bu şekilde farklı işaretli tam sayıları toplarsak da yapıyoruz. Bir örnek daha yapalım buna. Şöyle olursa ne olur? Mesela diyelim ki artı yedi ile eksi on beşi toplayalım arkadaşlar. Şimdi bu toplamayı yapmak için önce ne yapıyoruz? Sayıların mutlak değerlerini buluyoruz. Artı yedinin mutlak değeri yedi, eksi on beşin mutlak değeri on beş. Ve şimdi yediden on beşi çıkaramıyoruz. Büyükten küçük çıkarılacağı için hemen aşağıda on beşten yediyi çıkarıyoruz. Ne bulduk? sekiz bulduk. Bu işlemin sonucu kaç olacak arkadaşlar? sekiz olacak. Peki işaret ne olacak? Onu belirleyelim. İşaret büyük mutlak değerin işareti. yedi ve on beşten büyük olan mutlak değer kim arkadaşlar? on beş. on beşin işaretine bakıyoruz. Nedir işaret? Eksi. O halde sonucumuz eksi sekiz olacak. Evet, farklı işaretli tam sayıların toplaması da bu şekilde yapılacak arkadaşlar. Evet, anlaşılmayan bir şey ya da sorusu olan olursa e, mesaj atabilirsiniz. Ben aralarda kontrol ediyorum mesajları. Oradan sorabilirsiniz. Devam ediyoruz arkadaşlar. <clears throat> Şimdi biraz toplama işlemi yaparak e, bu kuralları pekiştirelim. Birinci soruya bakalım. sekizde dokuzu toplamışız arkadaşlar. sekizin e, artı sekizin mutlak değeri sekiz, dokuzun mutlak değeri dokuz, sekiz ile dokuzu toplarsak on yedi yapar. Sonuç ortak işaretler olacak. Artı on yedidir. B'ye bakalım. Artı on dört ile artı on yediyi toplamış. Birincinin işareti on dört, ikincinin işareti işte mutlak değeri on yedi. on yedi ile on dördün toplamı otuz bir yapar. İşaretleri ortak işaretler olacak. Artı otuz bir olur.
Devam edelim. Şöyle atlıyoruz arkadaşlar. Negatiflere geçtik. D'ye geçtik. Bu arada kullandığımız kitap Start Fen Yayınları'nın kitabı arkadaşlar. Bu derslerimizi buradan yapacağız. İsteyenler kendi kitabını alıp buradan da takip edebilir dersleri. Eksi üçün mutlak değerini bulalım arkadaşlar. üç. yedinin mutlak değeri yedi. He, şimdi ne yapıyorduk? Aynı şartlı olduğu için topluyoruz. üç ile yedinin toplamı on yapar. Direkt buraya onu yazdık. Ortak işaretleri nedir? Aynı işaretli oldukları için eksi on olacak. Evet, bunu da geçtik. Şöyle farklı işaretleri geçelim. Yumuşak G'ye geçiyoruz arkadaşlar. Aşağı doğru indik. Buradayız. Şimdi yine mutlak değerlerini buluyorum. Mutlak değeri şöyle yukarıya yazacağım bu sefer. Eksi iki mutlak değeri iki. Artı dokuzun mutlak değeri dokuzdur. Büyük olandan küçüğü çıkarmam gerektiği için çıkarmayı aşağıda yapıyorum. dokuzdan ikiyi çıkarıyorum. Neden çıkardım? Farklı işaretli tam sayılar toplandığı için. dokuzdan iki çıkarsak yedi kalır. Evet, bu işlemin sonucu yedi olacak. Şimdi işaret belirleyelim. Büyük mutlak değerin işareti alacak arkadaşlar. Büyük olan mutlak değer dokuz. dokuzun işareti de artı olduğu için sonuç artı yedi olacaktır. Hemen yanındaki soruya da bakalım. Artı on dört ile eksi on dokuzu toplamam istenmiş. Yine farklı işaretli iki tam sayı toplanıyor. İlk yapmam gereken şey mutlak değerleri bulmak. on dördün mutlak değeri on dörttür. Eksi on dokuzun mutlak değeri pardon on dokuzdur. E, farklı işaretli oldukları için mutlak değerlerin farkını buluyoruz. on dokuzdan on dörde çıkarıyoruz. Sonuç beş oldu. Evet, bu işlemin sonucu beş olacak ama işaretini belirlememiz lazım. Hemen beşi yazdık buraya. Büyük mutlak değer kimdi? on dokuzdu. on dokuzun işaretine baktığımızda eksi olduğu için sonucumuz eksi beş olacaktır. Evet, bunlarla ilgili anlaşılmayan bir şey yoktur umarım. Geçiyoruz bu bölümü. Çünkü birkaç bölümümüz daha var. Diğerlerini siz kendiniz yapabilirsiniz. Evet, burada şu an biz iki tane tam sayının toplamasını yaptık. Bu soruda ise üç tam sayı nasıl toplanır onu soruyor bize. Şimdi üç tam sayıyı toplarken arkadaşlar gruplama yöntemi yapacağız. Hani bu doğal sayılarda tam e, özelliktir aslında, bu toplamanın bir özelliği. E, birleşim özelliği vardır. üç tane tam sayı toplanırken herhangi ikisini önce toplayıp sonra üçüncüyü bulduğumuz sonuçta topluyorduk. E, bu da işlemleri kolaylaştırıyor. Bunu yapacağız. Şimdi burada öncelikle artı on dokuzla e, artı on sekizi toplayalım. İlk ikisini toplayalım. Ne yapar şurası arkadaşlar? Zaten aynı işaret olduğu için hani mutlak değerleri bunun on sekiz, bunun on dokuzdur. on sekiz ile on dokuzun toplamı ne yapar? otuz altı, otuz yedi yapar. Ortak işaretleri de artı olacak. Artı otuz yedi olur. Sonra bulduğum bu sonuçla artı yirmi yediyi tekrar topluyorum. Bunun mutlak değeri otuz yedi. Bunun mutlak değeri yirmi dört. yirmi dört ile otuz yediyi toplayalım. otuz yedi, kırk yedi, elli yedi, altmış bir arkadaşlar. Burayı da ne yapıyoruz? Artı işaretini koyuyoruz. Artı altmış bir olarak bulunur.
Gelelim farklı işaretler olursa nasıl olacak? Kural değişmiyor. Kural aynı. Yine önce ilk ikisini toplamak istiyorum. Bakın şurayı topluyorum. Eksi yirmi bir mutlak değeri yirmi bir. Eksi yirmi dokuz mutlak değeri yirmi dokuz. Bu ikisini toplarsak sonucumuz ne olur? otuz, elli yapar arkadaşlar. Ortak işaretleri eksi olduğu için, bakın ikisinin işareti eksi olduğu için burası eksi elli olacak. İlk iki sayının toplamı eksi elli oldu. Bununla üçüncü sayıyı tekrar toplayacağız. Ee, burası eksi ellinin mutlak değeri elli. Eksi otuz üçün mutlak değeri otuz üç. Mutlak değerlerin toplamı seksen üç yapar. Ort, pardon seksen üç olacak. Bir saniye. Evet, seksen üç. Ortak işaretleri nedir? Eksi olduğu için eksi seksen üç şeklinde olacak. Bir tane farklı işaretlerin bulunduğu bir toplam işlemi yapıp bu bölümü geçeceğiz arkadaşlar. Şimdi buraya baktığımızda eksi on bir ile eksi yirmi üç toplanmış. Önce şurayı topluyoruz. Yani burası aynı işaretli sayılar. on bir ve yirmi üç mutlak değerlerini bulduk. Mutlak değerler toplamı aynı işaretli oldukları için yirmi dört yapar. Ortak işaretleri eksi olduğu için eksi yirmi dört. Artı artı kırk beş var. Şimdi tekrar mutlak değer buluyorum. Bunun mutlak değeri yirmi dört. Bunun mutlak değeri kırk beş. Büyük olan mutlak değer yani kırk beşten yirmi dördü çıkarırsak arkadaşlar burası ne kalır? yirmi bir kalır. Evet, sonuç yirmi bir olacak. Peki işaret ne olacak? Hemen işaret belirleyelim. E, mutlak değerlerimizden büyük olan kim? kırk beş. kırk beşin işaretine bakıyoruz arkadaşlar. Artı, o halde sonucumuz artı kırk beş olarak bulunur. Evet, bu arada şurada işlem hatası yapmışız. Şimdi fark ettim. E, yirmi üç ile on birin toplamı otuz dört yapar. Şurası otuz dört. E, fark da ne olur? on bir kalır arkadaşlar. Evet, bunu da geçiyoruz arkadaşlar. Bu da son sorumuzdu. Bunlarla ilgili herhangi bir sorusu olan var mı? Şöyle bir kontrol edelim. Yok. O halde devam ediyoruz. <clears throat> Evet. Bazen de böyle mutlak değerli sorular olabilir. Aşağıda verilen işlemlerin sonuçlarını bulunuz demiş. Şimdi burada neler yapmış bir bakalım. Mutlak değerli sayılar var arkadaşlar. Mutlak değerli sayılar varsa önce mutlak değerler hesaplanır. Sonra işlemler yapılır. Yani hemen mutlak değerleri bulalım. Bunun mutlak değeri eksi eksi mutlak değeri sekiz artı on iki mutlak değeri on iki. Burada mutlak değer yok ama bu eksi altı olarak duruyor. Şu mutlak değerli kısmı bir yapalım. sekiz ile on ikinin toplamı ne yapar arkadaşlar? Yani üç sayı olduğu için önce şurayı yapıyoruz. Bu ikisinin toplamı yirmi yapar. yirmi de artı yirmi demektir biliyorsunuz. Yazmasak da olur. Şimdi yirmi ile eksi altıyı toplayacağız. Farklı işaretli sayılar olduğu için mutlak değerlerini bulup farkını alacağız.
yirmiden altı çıkarırsak on dört kalır. Hemen şuraya on dördü yazdık. İşaret büyüğün işareti, yani artı olacak. Artı on dört şeklinde işlemimizi yapıyoruz. Mutlak değerli sayılar varsa da toplamı bu şekilde yapılır diyoruz arkadaşlar. Evet, geçiyoruz bunu da. Diğerleri de benzer şekilde yapılacak. Tabloyu geçtik. Şuna bakalım arkadaşlar. Bakın burada ne diyor? Eksi elliden artı kırk dokuza kadar olan tam sayıların toplamı diyor. Arkadaşlar şöyle bir yazalım bakın. Eksi elliden diyor. Yani kendisi dahil olacak. Eksi elliden artı kırk dokuza kadar şöyle gidiyor. Eksi kırk dokuz, eksi kırk sekiz, böyle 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 artı. Burada da sonucunu yazalım. Eksi kırk yedi var. Eksi kırk sekiz var. Şey pardon, artı bunlar. Artı, şu yazıyı buradan kaldıralım. Artı kırk dokuz var arkadaşlar. Bakın dikkat ederseniz artı kırk dokuz ile eksi kırk dokuz arasındaki her bir sayının işareti de var. Bunlar birbirini bu şekilde götürür. Bu aradaki tüm sayıların toplamı ne yapar? Sıfır yapar. En başta kim kaldı? Eksi elli kaldı. Eksi elli ile sıfırı toplamamız lazım. Eksi elli ile sıfırın toplamı da eksi elli yapar arkadaşlar. Cevabımız eksi ellidir. Aslında kolay bir çözüm var bu tip sorular. Evet, buraları geçiyorum arkadaşlar artık. Bunları siz kendiniz çözersiniz. Şu bölüme bakalım. Toplama işlemi sayma pullarıyla modellenerekten de yapılabilir. Ee, peki bu modellemeler nasıl yapılır? Ona bir bakalım. Şimdi modelleme yaparken bir tam sayısı için, işte artı bir için bir tane, daha doğrusu onun şunu söylüyor, pozitif sayılar için artı pullar, negatifler için eksi pullar kullanılır. Ee, bir pozitif tam sayıyı modellerken de her artı bir için bir tane pul, artı pul kullanılır. İşte beşi modelleyeceksem, artı beşi modelleyeceksem beş tane artı pul. Ya da eksi üçü modelleyeceksem üç tane eksi pul kullanarak ne yapabiliriz? Bu sayıları modelleyebiliriz. O halde şu örnekleri hemen şöyle bir inceleyelim. Artı üçü modellemek için ben ne yapacağım? üç tane artı pul. Ee, hemen yanında artı iki var. Artı ikiyi modellemek için üç, iki tane artı pul kullanıyorum. Bu sayıları toplarsak üç, iki daha ne yapar arkadaşlar? Aynı kutu içerisine alıyoruz. beş tane artı pulumuz var. İşte işlemin sonucu o zaman ne olur? Artı beş olur. Aynı işaretli sayıyı bu şekilde toplayabiliriz. Peki negatif olan aynı işaretli ikisi de negatif olan sayı nasıl toplanır? Bakın iki tane eksi pul, dört tane eksi pul bir araya getirdiğim zaman altı tane eksi pul yapar. İşlemin sonucu eksi altı olduğu anlamına gelir. Peki farklı işaretlere gelirsek ne olacak?
Önce her bir sayıyı yine aynı şekilde modelliyorum. Artı altı için altı tane artı pul, eksi beş için beş tane eksi pul. Bunları bir araya getirirsek ne olur arkadaşlar? Bakın bir artı bir eksi birbirini sıfırlar. Bir araya getirdiğimizde buna dikkat ediyoruz. Bakın bu bir bunu götürdü. Bu ikisi sıfır. Bu ikisi sıfır. Bu ikisi sıfır. Bu ikisi sıfır. Yani artı eksi e, pulları çiftleşti, e, çiftleri oluşturuyoruz. Çünkü bunlar bir artı bir eksi birbirini götürüp sıfır yapacağı için burada kısaca yapmış kitapta, dikkat edersiniz. beş artı pul beş tane eksi pulu götürür. Burası sıfır olur. E, geriye ne kaldı arkadaşlar? Dışarıda kalan bizim işlemimizin sonucu olacak. Bir tane artı pul var. O halde işlemimizin sonucu artı bir olacak diyoruz. Evet, sayma pulları bu şekilde. Hemen şuradan bir soru yapalım. Aşağıda sayma pullarıyla modellenen işlemleri yazınız demiş. Evet, birinci kutunun içerisinde kaç tane artı pul var? üç, altı, sekiz tane arkadaşlar. O zaman demek ki birinci sayımız artı sekiz. Artı ikinciye bakıyoruz. iki, dört, altı tane pul var. Eksi pul olduğu için ikinci sayımız eksi altıdır. Sonuç da şurayı gösteriyor arkadaşlar bize. iki tane artı pul var. O halde sonucumuz da artı iki şeklinde olacak. Burada modellenen işlem budur. Anlaşılmayan bir şey var mı? Olursa yazarsınız arkadaşlar. Devam ediyoruz. Evet, şuna bakalım. Bunu da yapıp burayı da geçeceğiz. Ee, birinci sayımız altı tane eksi pul olduğu için eksi altının modellemesi. İkinci kutuya baktığımda üç tane artı pul olduğu için burada artı üç modellenmiş. Sonuç, bakın şu sıfır çiftlerinin dışında kalan, yani şurası hep birbirini sıfırlayacağı için üç tane eksi pul var. Sonucumuz da eksi üç olacaktır. Evet, toplam işlemi bu şekilde modelleme yöntemiyle yapılabilir arkadaşlar. Burayı da geçiyoruz. Tam sayıların sayı doğrusunda gösterimi, yani toplamanın sayı doğrusu üzerinde gösterimi demiş. Hemen oraya da bir bakalım. Tam sayılarda toplama işlemi sayı doğrusunda gösterilirken sayı pozitif tam sayı ise sağa doğru, negatif tam sayı ise sola doğru sayının mutlak değeri kadar ilerlenir arkadaşlar. Şimdi burada e, sağa doğru mesela artı beş ile artı iki yapıyoruz. Nereden başlayacağız? Bir kere toplama işlemine başlangıç noktasından başlayacağız. Yani sıfıra geleceğiz. Başladığımız yer burası sıfırdır. Birinci sayıya bakaraktan sıfırdan hareket ediyoruz. Sayı, önce sayının işaretine bakalım. Artı. Artı olduğu için sağa doğru hareket edeceğiz sayı doğrusunda. beş olduğu için beş birim sağa gidilir. Birinci sayımız artı beş olduğu için sıfırdan beşe kadar gitmişiz. Bakın kırmızı ok. Buraya geldik. Sonra ikinci sayıya bakıyorum. İkinci sayı artı olduğu için yine sağa doğru devam edeceğim. iki olduğu için de iki birim sağa gideceğim. Ama nereden? En son geldiğim yerden, yani beşten itibaren iki birim sağa gitmem lazım. Bu durumda yediye geliriz. Bu işlemin sonucu da nedir arkadaşlar? Sıfırdan kaç birim uzaktaysak bize sonucu gösterir. Artı yediye geldiğimiz için işlemin sonucu da artı yedidir diyoruz.
Evet, yine bir örnek var. Bunu da inceleyelim. Bu da çünkü diğer durumu göstermiş. Yani negatifler. Sıfırdan yine başlıyoruz. Birinci sayım eksi bir olduğu için bakın sola gideceğim. İşareti eksi. Ne kadar sola? Bir birim sola. Geldik eksi bire. İkinci sayımız eksi dört. Yine ne yapıyoruz arkadaşlar? Sola gideceğiz ama ne kadar? Bu sefer dört birim. Eksi birden itibaren dört birim sayıyoruz. Bakın bir, iki, üç, dört. Nereye geldik? beşe geldik. En son sıfırdan ne kadar uzaktaysak bize işlemin sonucunda o verecektir. Eksi beşe geldiğimiz için sonucumuz eksi beş olur. Evet, bir de artı eksi yani farklı işaretli sayılar toplanırsa ne olur ona bakalım. Birinci sayım artı beş olduğu için bakın sıfırdan beş birim sağa gidiyorum. İkincisi eksi üç olduğu için geldiğim yerden tekrar sola doğru üç birim gidiyorum. Eksi olduğu için sola, sayı üç, eksi üç olduğu için üç birim gideceğiz. En son sıfır olan uzaklığımız bize sonucu verir. Sonucumuz artı ikidir. Evet, birkaç soru hemen şöyle çözüp burayı da geçiyoruz. Zaten bu dersimizde bitireceğiz arkadaşlar birkaç soru çözdükten sonra. Bu arada WhatsApp kanalına e, bu konuyla ilgili ödev P D F'ler atacağım. Oraya üye olaraktan üzerine soru çözerek konuyu da pekiştirebilirsiniz. Aşağıda sayı doğrusunda modellenen işlemleri yazınız demiş. Bakın arkadaşlar, yapılan işlem verildiğinde ve bize işlem sorulduğunda şuna dikkat edeceğiz. İki tane okun bulunduğu taraf şeklin, yani sayı doğrusunun altında ya da üstünde olabilir. Genelde üstünde olur. İki okun bulunduğu yer bize işlem yapılan sayıları gösterir. Tek ok da sonucu gösterir. Şimdi iki işlem sayı doğrusunun üzerinde. O zaman bu oklara bakalım. Bakın başlangıç noktasına geldim. Birinci okum buradan nereye gitmiş? üç birim sağa gitmiş. Sağa gittiği için artı, üç birim sağa gittiği için artı üç olacaktır. İkinci sayıya bakıyorum. üçten yine sağa doğru gitmeye devam etmiş. O zaman işaretim artı olacak. Ne kadar sağa gitmiş? bir, iki, üç birim sağa gitmiş. O zaman bu da artı üç olacak. O halde yapılan işlem nedir arkadaşlar? Artı üç artı üçtür. Peki sonuç ne? Sıfırdan kaç birim uzağa gitmişiz en son uzaklığımız nedir? Artı altı değil mi? Sonucumuz da artı altı olur. Bir başka soruya bakalım. Evet, yine iki işlem, yani iki okun bulunduğu yer bize işlemi gösteriyor. Sayı doğrusunun üzerine bakacağız. Başlangıç noktasına geliyoruz. Bakın birinci okumuz sarı ok. Çünkü sıfırdan başlangıç noktasından o başlamış. Ne tarafa gitmiş? Sola. Sola gittiyse işaret eksi olacak. Peki kaç birim sola gitmiş? Sıfırdan eksi üçe geldiğine göre üç birim sola gitmiş. O halde birinci sayımız eksi üç. Şöyle yapalım ya da bu kırmızıyla yapalım.
Rengimizi de değiştirelim. Kalemimizi seçtik. Evet, birinci sayımız eksi üç arkadaşlar. Artı. Eksi üçten sonra ne yapmışız? Sağa gitmişiz. Demek ki bu sayının işareti artı olacak. Kırmızı okun işareti artı olacak. Ama ne kadar sağa gitmişiz arkadaşlar? Kırmızı, kırmızı okun ucuna bakıyoruz. Artı üçe gelmiş. Bu arada kaç birim var? Onu sayaraktan sayıyı bulacağız. Şimdi kır, sarı okun ucundan kırmızıya kadar sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı birim sağa gidilmiş. O zaman artı altı olacak. İkinci sayımız da artı altıdır. Peki sonuç nedir? Başlangıç noktasından en son geldiğim nokta arasındaki fark bana sonucu verecek. Yani şu mavi oktur arkadaşlar. sıfır ile üçe gidilmiş. Yani artı üç sonucumuz da artı üç olarak bulunur diyoruz. Evet. Şöyle bir bakalım. Farklı bir soru var mı? Sayı doğrusuna yapın diyor. Onları yapmayalım. Evet, işlemlerin özelliklerini söylemeyeceğim. Sadece bir tanesinin üzerinde duralım arkadaşlar. Yani söyleyip geçeceğiz. Çok detaylı durmayacağız diyelim. Değişme özelliği doğal sayılardakinin aynısı, toplanan sayıların yerlerin değişmesi sonucu değiştirmez. Bu değişme özelliğidir. Birleşme özelliği üç sayı toplanırken herhangi ikisinin önce toplanması sonucu değiştirmez. Buna birleşme özelliği diyoruz. Zaten biz bunu yaptık biraz önce. Ee, burada önemli olan toplama işlemine göre bir tam sayının tersi arkadaşlar. Bakın şu özellik görüyor musunuz? Şurası, dikkat edin. Bu önemli bir özellik. Yeni öğreniyorsunuz bunu. Bir tam sayının toplama işlemine göre tersi o sayının zıt işaretlisidir. Yani beşin tersi şöyle artı beş diyelim. Artı beşin tersi eksi beştir. Eksi onun tersi artı ondur. Sayı ne olursa olsun tersini soruyorsa işaretini değiştirdiğimizde o sayının toplam işlemine göre tersini bulmuş oluyoruz. Mesela eksi doksan dokuzun tersi nedir dese artı doksan dokuzdur arkadaşlar. Bunun dışında diğer özellikler aynı. Etkisiz eleman sıfırdır. Çünkü bir sayı sıfırla toplanırsa yine ne olur? Sonuç toplanan sayıya eşit olur. Evet, bugünlük bu kadar arkadaşlar. Dersimizi burada bitireceğiz. Ee, grubumuzdan, WhatsApp grubumuzdan ödev P D F'lerini paylaşacağım. Bir kişi anlamadım diyor. Üçüncü etkinliği ama çok geç gördük. Bir bakayım hadi senin için ona. Tekrar bir paylaşım yapayım. Üçüncü etkinlik hangisi? Bulabilirsem ne olduğunu. Şöyle bir geriye gidelim. WhatsApp grubundan ödevleri paylaşacağız arkadaşlar. Acaba üçüncü etkinlik hangisi arkadaşlar ya? Anlayamadım ya. Neyse. Neyse bana WhatsApp'tan falan e, ya da Instagram'dan ulaşabilirsiniz. Anlamadığınız soruları oradan sorabilirsiniz arkadaşlar. O şekilde size yardımcı oluruz. E, bugünlük bu kadar. Görüşmek üzere. Haftaya yine aynı saatte dersimizi yapacağız. E, ilerleyebildiğimiz kadar en azından tam sayıları bitirmeyi hedefliyorum.
bu derslerde. Sonrasında da Temmuz sonunda zaten kamplarımız olacak. Kamplarda da daha detaylı yeni nesil soruları da çözerek daha kapsamlı bir programımız olacak. Görüşmek üzere. Herkese iyi tatiller.